Milli Teknoloji Hamlesi vizyonu doğrultusunda geleceğin teknoloji yıldızlarını yetiştirmek amacıyla hayata geçirilen Deneyap Teknoloji Atölyeleri mezuniyet töreni Düzce'de coşkulu bir şekilde gerçekleştirildi. Vali Selçuk Aslan, Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ve il protokolünün katılımıyla düzenlenen törende Deneyap Düzce'de eğitimlerini başarıyla tamamlayan 84 öğrenci mezuniyet sevincini yaşadı. Program, mezun öğrencilere belgelerinin takdim edilmesi ve toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.
Geleceğin Türkiye Teknoloji Takımı üyeleri olarak milli yerli teknolojilerimizi evrensel bir şekilde algılayıp tüm insanlığa hizmet edecek yeni yenilikler, yazılımlar, icatlar geliştireceklerine, Düzce'den Türkiye'ye, Türkiye'den dünyaya insanlığa hizmet edeceklerine biz canı gönülden, yürekten inanıyoruz. Evlatlarımızın yolları, bahtları açık olsun. Böyle güzel bir eğitim programı noktasında fırsat veren Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfımıza ve kalbi şükranlarımı sunuyorum. Siz velilerimizi yürekten tebrik etmek istiyorum. Dijital çağ noktasında ergin, olgun, yetişkin bireyler olma noktasında eğitim almaları konusunda en büyük teşvik velilerimiz sağladınız. Onların işlerini kolaylaştırdınız. Çığır açan teknolojiler konusunda ülkemizin genç dimaları, genç beyinleri olarak bu memlekete, bu vilayete, ebeveynlerine güzel hizmetler olacağına biz yürekten inanıyoruz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyor. Mezuniyetleri hayırlı olsun diyorum.
Düzce Belediyesi Spor Akademisi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında organizasyonlarını sürdürdü. Cumhuriyetimizin ilanının 102. yıl dönümüne özel olarak Düzce İl Gençlik ve Spor Müdürlüğü ile işbirliği içinde düzenlenen yüzme şenliğinde Spor Akademisi yüzme branşına kayıtlı 7-13 yaş arası çocuklar yarıştı. Bahçeşehir Spor Kompleksinde düzenlenen şenliğe Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce Gençlik ve Spor Müdürü Zekeriya Arslan Türk, 250 sporcu ve aileleri katıldı. Yarışların sonunda dereceye girenlere ödül, turnuvada yer alan tüm çocuklara madalya takdim edildi.
Bacancığım merhaba.
Merhaba bakanım. Hoş geldiniz. Merhaba.
Bildiğiniz gibi Gençlik ve Spor Bakanlığı yüzme konusuna diğer branşlara göre çok büyük bir önem veriyor. Bunun için Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında biz bütün Türkiye'de bütün öğrencilerimize yüzmenin öğretilmesi noktasındaki çalışmalarımız devam ediyor.
Bugün burada
Gençlerimizin, çocuklarımızın yüzme konusundaki başarılarını test etmek maksadıyla bulunuyoruz. Spor şehri Düzce olma yolunda sporun her dalına destek vermeyi kendimize görev addettik. Sporun her dalını destekliyoruz. Özellikle yüzme konusunda Gençlik ve Spor Bakanlığımızın özel bir önem verdiğini biliyorum. İnşallah gençlerimize yüzmeyi sevdireceğiz. Yüzme konusunda Düzce'den çok başarılı örnekler, çok başarılı gençler yetiştireceğiz. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Gençlerimize başarılar diliyorum.
Dünyada Cadı Kazanı Şelalesi özelliği taşıyan iki şelaleden biri olarak bilinen Samandere, kahverengi ve yeşilin tonlarını oluşturduğu kartpostallık manzaraları ve yüksek debide akan suyuyla özellikle hafta sonları ziyaretçi akınına uğruyor. Yaklaşık 500 metrelik dere boyunca anıt ağaçlarla çevrili olan şelale bölgesinde ana şelalenin yanı sıra 3 küçük şelale ve Cadı Kazanı adı verilen derin bir bölüm bulunuyor. Sonbaharın tüm renklerini taşıyan ağaçların arasından yüksek debide akan sular köpürerek Cadı Kazanı olarak adlandırılan alana dökülüyor. Şelalenin arkasındaki kayada bulunan doğal mağarada kaybolan sular ileriden tekrar yüzeye çıkarak Düzce'nin su ihtiyacını karşılayan Uğur suyunu oluşturuyor. 10 hektarlık bir alanı kaplayan Samandere Şelalesi'nin suları Efteni Gölü'ne ve ardından Büyükmelen Çayı ile birleşerek İstanbul'un su kaynaklarına da katkı sağlıyor.
Çok güzel bir atmosfer var. Oksijen çok güzel, serin. Su, şelale efsane güzel. Doğanın bütün renkleri burada mevcut. Kahverengi, yeşil, bütün yani hem ilkbaharın hem sonbaharın renklerini burada görebilirsiniz. Gerçekten efsane bir yer. Nutkum tutuldu. Kesinlikle yani bu il dışında olan bütün herkesin kesinlikle görmesi gereken bir yer diyorum. Yani doğayla iç içe, doğa severlerin hepsinin kesinlikle gelip görebileceği bir yer. Çok güzel bir atmosfer var. Konuşamıyorum. Yani o kadar güzel bir yerdeyiz.
Olay Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre OSB içerisinde seyir halinde olan 81 ER 299 plakalı kamyonun kupasında aniden yangın çıktı. Alev topuna dönen araç için bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerince kamyonun kupasındaki yangın söndürüldü. Bu olayın ardından yarım saat sonra aynı bölgede bu kez 81 FM 854 plakalı kamyonun kupa kısmında yangın çıktı. Bölgede beton çalışması yapan mikser sürücüleri alevlerin bir anda yükseldiğini görünce aracın yanına gelerek söndürme çalışmalarına destek verdi. Çevredeki vatandaşların da müdahalede bulunduğu yangın büyümeden söndürüldü. Her iki kamyon da kullanılamaz hale gelirken yangınlarla ilgili inceleme başlatıldı.
Eyvah eyvah. Ya kapılar kilitli kaldı baktık. Aradınız mı itfaiye?
Kaza, Bolu Abant Karayolu Akçaalan mevkisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Emre A idaresindeki 14 AS 598 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıkarak takla attı. Kazanın ardından yan yatan otomobilde bulunan Emre A yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan sürücü sağlık ekipleri tarafından Bolu İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Yan yatan otomobil ise çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırıldı. Öte yandan Emre A'nın daha önce alkollü araç kullandığı için ehliyetine el konulduğu belirlendi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Ankara'dan Yedigöller Milli Parkı'na bir grup vatandaşı getiren 81 AEV 270 plakalı minibüs müsait bir alanda yolcuları indirdi. Trafik yoğunluğundan dolayı yolcuların yürüyerek devam ettiği güzergahta minibüs şoförün kontrolünden çıkarak toprak zemine çarptı. Çarpmanın etkisiyle içerisinde yolcu bulunmayan minibüs devrildi. Meydana gelen kazada yaralanan olmadı.
Aynen. Tokgöz'den araba çağırıyoruz da.
Şey Tokgöz mü gelecek?
He. Onların da burada arabası var ya onların burada.
Abi şimdi duyuyorum. Alo.
Kaza Yedigöller Milli Parkı yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara'dan hafta sonu tatili için Yedigöller'e gelen Muhammed L.İ.A'nın idaresindeki 06 D OD 435 plakalı otomobil yolda oluşan gizli buzlanma nedeniyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan otomobil yolda tepe taklak oldu. Meydana gelen kazada otomobilin sürücüsü ve araçta yolcu konumunda bulunan Dilya yaralandı. Ters dönen araçtaki iki kişi çevredeki vatandaşların yardımıyla otomobilden çıkartıldı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Türkiye'nin dünyaya ihraç edilen önemli tarım ürünlerinden biri olan coğrafi işaretli Geyve ayvası bu yıl zirai don sebebiyle büyük darbe aldı. Sakarya'nın Geyve ve Pamukova ilçelerinde bahçeleriyle ünlü olan çiftçiler hasat döneminde adeta hayal kırıklığı yaşadı. Her yıl sapından yaprağına kadar değerlendirilen parlak altın sarısı rengiyle dalların altını olarak anılan ayva bu sezon çiftçinin yüzünü güldürmedi. Geçtiğimiz aylarda etkili olan zirai don meyve oluşumunu olumsuz etkileyince verim bazı bahçelerde sıfıra kadar düştü. Geyve ve Pamukova'daki birçok üretici ağaçların çiçek döneminde yaşanan soğuk hava sebebiyle meyve tutumunun olmadığını belirtti. Zirai don sonrasında yetkililerin çalışma başlattığını aktaran Pamukova Ziraat Odası Başkanı Yaşar Ulukaya, çiftçiye dönüm başına 5.000 lira yatırılmaya başlandığını söyledi. Çiftçi Umut Cepheci ise komşularının 10 dönümlük arazisinden yaklaşık 2 kasa ayva topladığını belirtti.
Ya bunları genellikle reçellik meçellik topluyorlar da. Ayva bahçelerimizde maalesef bu şekilde tek tek kendiliğinden tutan ayvalarımız oldu. İşte bunları reçel fabrikaları alıyordu çıkma ayvalarımızı ama bu sene maalesef reçel fabrikaları da yeterli ayva olmadığından dolayı vatandaş bahçesindeki ıskarta ayvaları toplamış ama satamadığı için o da yere dökmüş, bu vaziyette bekliyorlar şu anda. Bu sene doğal afetlerden dolayı maalesef ayva, üzüm, şeftali, yani meyve olaraktan Pamukova ve Geyve Ovası'nda maalesef hiçbir şey yok. Şu anda bir ayva bahçesinde bulunmaktayız. Bu ayva bahçesinde gördüğünüz gibi hasat yapılmadı, toplama yapılmadı. Aynı bu şekilde. Yani eve bir misafirimiz geldi, bir ek ikram edecek bir tane ayvamız dahi yok. Hemen hemen Türkiye'nin %60'ını Sakarya bölgesi. Bunun da tamamını Geyve ve Pamukova Ovası ayva yetiştirmekte. Ama şu anda ihracat durumu da yok. Her bölgenin kendine göre bir şeysi var. Bizim bölgemiz aşağı yukarı küçük bir Çukurova. Ama bu sene meyve bakımından gerçekten çok en fakir bir ovamız. Tahmini 40-45 ton civarında rekoltemiz vardı. Bu sene %100 doğal afetten dolayı, don olayından dolayı yandığı için maalesef hiç yok, sıfır. Şu anda ayvanın fiyatında çok fark var. Yani manavlarda şu anda ayvayı veyahut da bir marketin tezgahlarında 150 lira civarında bir fiyat görüyoruz. Şimdi her sene bizim 30-35 lira olan ayva bu sene maalesef tezgahlarda, marketlerin raflarında çok yüksek fiyatta. Üreticinin elinden gerçi şu anda 20-25 liraya çıkıyor. Bizde olmadığı halde Türkiye çapında diğer illerden aldığımız bilgilere göre ama maalesef Raflarda fiyatlar çok yüksek. Yani üretici ile tüketici arasındaki fiyatlar çok farklı. Devletimiz yine de üreticimizin yaptığı masraflarının bir kısmını ödedi. Bundan gurur duyuyoruz. Şimdi dönüm başına 5.000 lira gibi bir rakam belirlediler. Onu da şu anda üreticimizin hesaplarına yattı. O da bir nevi bize bir teselli oldu.
Yani ayvalarımız var ama yani boyutları falan zirai de ondan böyle oldu. Yani ayvada hiç yonca yok denecek kadar az var. Yani bu sene ayvada hiç yok hatta. Bir de hırsızlıklarla uğraşıyoruz tekrar. Durum böyle yani. Rekolte %0 yani verim hiç yok bu sene. Ayvamızda hiç yok. Ayva yani bu sene zor. İşimiz çok zor. Komşumuzda mesela 10 dönüm bir ayva bahçesi var. Yani 10 dönüm alandan normalde 50-60 ton bir verim beklerken 2-3 kasa verim çıktı.
Olay Zonguldak'ın Çaycuma ilçesine bağlı Koburlar köyünde yaşandı. Bir süre önce psikolojik problemler yaşadığı iddiasıyla polislikten malulen emekli edilen 32 yaşındaki Okan Özcan isimli eski polis henüz belirlenemeyen bir nedenle elinde av tüfeğiyle köy kahvehanesine geldi. Burada defalarca tüfeği ateşleyen Özcan'ın tüfeğinden çıkan saçmalar kahvehane sahibi Kasım Özcan, Aydın Özbakış, Gökhan G. ve Hüseyin G'ye isabet etti. Okan Özcan bir araçla izini kaybettirirken olayın şokunu atlatan yaralılar ve diğerleri 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine köye çok sayıda sağlık ekibiyle jandarma ekipleri sevk edildi.
Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince Karaköy Mahallesi'nde NT isimli şahsın EÖ isimli kişiye uyuşturucu madde sattığını tespit edilmesi üzerine işlem başlatıldı. Yapılan üst ve ev aramasında 8 kilo 500 gram sentetik kannabinoid maddesi yapımında kullanılan 85 gram bonsai ham maddesi, 7 parça halinde 220 gram bonsai yapımında kullanılan oğul otu, 1 adet hassas terazi, 1 adet uyuşturucu madde paketlemede kullanılan alüminyum folyo, 2 adet uyuşturucu madde satmak için kullanılan kaşık, 266.590 TL ve 50 euro uyuşturucu madde ticaretinden elde edilen nakit paralar ele geçirildi. Gözaltına alınan EÖ isimli şahıs ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakılırken NT isimli şüpheli ise sevk edildiği adli mercilerce tutuklandı.
Renk ve görünüm itibariyle AM2201 maddesi.
Bolu'da yılın her mevsimi Türkiye'nin dört bir yanından günübirlik ziyaretçilerin ve doğa severlerin akınına uğrayan Gölcük Tabiat Parkı'nda sonbahar renkleri görülmeye başlandı. Çam ormanlarıyla çevrili Tabiat Parkı'nda yemyeşil ormanların arasındaki ağaçlar sonbaharın gelmesiyle birlikte sarı ve kahverengiye dönüşmeye başladı. Yeşil ormanların sonbahar renkleriyle buluşmasının yarattığı eşsiz manzara drone görüntülendi.